Merhaba arkadaşlar, bugün sizler birlikte Idle Miner yani Idle Miner veya Idle, Idle Miner, neyse, şöyle şuradan sesini de kısalım. En son kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben bu oyunda çok ilerlemedim. Çiftçilik oyununda çok fazla ilerlesem de. Çünkü onu bir türlü yükleyem... Ne? üç trilyon mu? üç buçuk trilyon mu? üç buçuk trilyon mu? Şunun işçisi çok dandik ya. Ben şuna yeni işçi alacağım. Heh, tamam. Yeni kuyumuzu açtık. Ana kutu verdi bize. Bundan acaba ne çıkacak? Yeni kostüm. Bakalım. bir nokta beş bu daha iyiymiş. Madenci bir de götürücü var. Biz günlük ödül olarak ne geldi? Rastgele bir şey. Açalım şuradan. on sıradan güzel. Hemen şuradan verelim. Şuradan bunlar bize manyak gibi para. Sen şimdi bunu iki yüz yapma zamanımız gelmemiş. Çok fazla istiyormuş ha. Kaç istiyor? yüz kırk beş milyar. Biz şimdi şuna bir... Bence şunu versek güzel olur. Ne kadar iyi toplayabiliyorsun şimdi sen? Nereye kadar biliyorsun? Neye kadar toplayabiliyorsun? Donma lütfen oyun. Of, bayağı az toplayabiliyormuş. Kaç veriyorsun? Az lan. O bayağı ucuzmuş ha bu. Seni biz bir en iyisi yüz kırk yapalım. Şimdi bunlar hiçbir şey yapamayacak. Tabii bunları da yükseltmiyoruz. Arkadaşlar hemen beş dakikalık bir video çekeceğim. Bunu da gelişmek için.
Şuradan markete gidelim. Bakalım kutu alabilecek miyiz? Ana ücretsiz kutu var. Ama reklam izlettiriyor. Bu ne biçim oyun? Ha, bunu eskiden yüklemiştim ama. Yani yüklemeyin diyebilirim. Çünkü oyun resetleniyor. Ama resetleniyor, daha çok para kazanıyorsunuz. Yani bana biraz dandiksel gibi geldi. <laughs> iki yüz kırk dokuz ne ki? Bende bin işçi falan olmuştu. Hatta çok fazla olmuştu. Siz diyeceksiniz ki şimdi benim seksen yüz bin işçim vardı. Benim de bayağı vardı. Üf üf üf. Bir işçi ne kadar koyuyor? yirmi tane koyuyor bir iş. Bakalım ne çıkacak. Açıyoruz. Bence madenci çıkacak. Ana bir sürü şey çıktı. Bunların hepsini takalım bence. Buradan en iyimiz ne? Bu mu? Bu mu? Sanki en iyisi bu gibi. Etkinleştirelim. Şuradan şu an bu geldi ama en iyisi bu. Şu madenci işçilerden en iyisi bu. Bakalım toplayabiliyor musun? Adam be topluyor. Bakın işçilerimizde büyük bir atılım olmuş zaten. Şuradan size de güçlerimizi veririm. Şuradan haritamıza gidelim. Bir sonraki zaten sonsuz para istiyor. Prestij de sonsuz para istiyor. Araştırma kaç istiyordu? Belki araştırmayı açarım. beş nokta altı trilyon. Arkadaşlar beş, beş buçuk dakika olunca bitireceğim. Topla dersem burada. Ya da şimdi bitireyim. Bugünkü videomuz bu kadar olsun sizlere. Çok seviyorum. Görüşmek üzere.